Sarp'a düştü benim yolum. Kar yana da balık Arkamdan ağlamaz olum. Çok mu gördüm felek bana ya. Arkamdan çok mu gördüm felek bana Dört kuzumu büyütmedim Önüm süre yürütmedim Çok mu gördüm bana Mevlam Telli sırma bürütmedim Çok mu gördüm Kadir Mevlam telli sırma bürütmedim <laughs> Doktor gelir <laughs> gider bakar Hemşireler serum dağar Masa yakan nar bakar Beni böyle yaktın fele. Masa yakan böyle yaktın fele Hastanenin başı yüksek Kuşlar gelir gider ona Beni kaldır kahpe felek Ben de gidem yuvama Beni kaldır Filik, ben de giderim yuvama ben yarime gideceğim acık nasıl edeceğim yavrularım göreceğim beni böyle yaktım felek Yetimlerim, göreceğim, beni böyle yaktın felin.